Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni serimizin sekizinci videosuna geldik. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi yapıyoruz. Daha önce hem Türkçeden Fransızcaya hem Fransızcadan Türkçeye daha kolay cümleler üzerinden çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapmıştık. O serilerin kartlarını video sonuna zaten ekliyorum. İzlemeyenler onları da izleyip çalışabilirler. Bu seride daha çok orta ve ileri seviyeye uygun farklı konularda, farklı başlıklardan cümleler çalışıyoruz. Aklımıza direkt olarak gelen karşılıklarını yazmak yerine farklı yöntemler de deniyoruz. Cümleye göre farklı deyimleri, terimleri, ifadeleri kullanmaya çalışıyoruz. Düzenli bir şekilde izleyip çalışan herkese çok faydalı olacak bir seri. Bu serimiz yüz videodan oluşuyor. Her videoda üç cümle, toplamda üç yüz cümle çalışıyoruz. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri. Henüz abone olmayan varsa abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Kanalımızın abone, öğrenci, takipçi sayısı her gün artıyor. Siz de katılın. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğenilirse, ne kadar çok yorum yazılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyor, daha çok kişiye faydalı oluyor. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hem bu serinin devamında gelecek videolardan hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Videonun linkini Fransızca öğrenmek isteyen, çalışan arkadaşlarınıza, yakınlarınıza göndermeyi unutmayın. Onlar da izleyip faydalansınlar. Cümlelere biraz sonra geçeceğiz. İlk önce kendiniz tercüme etmeyi deneyin. Daha sonra ben devam ettikçe ilerlediğiniz yöntem doğru mu diye görmüş olursunuz. Hem de benim yaptığım çeviriyle kendi yaptığınız çeviriyi karşılaştırıp inceleyebilirsiniz. Hatta hocam ben şu şekilde tercüme ettim, şöyle söylesek olur mu gibi kendi cümlelerinizi de yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Onlara da bakarız, onları da konuşuruz. YouTube'un süper teşekkür özelliği üzerinden kanala bağış gönderen takipçilerim, öğrencilerim var. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Hadi başlayalım. Bakalım nasıl cümleler karşımıza çıkacak.
İlk cümlemiz daha kolay bir cümle. Biliyorsun tembellikten kurtulman lazım. Şöyle bölelim. Burada hangi fiil var? Şurada bilmek fiili var. Bilmek. Savoir'ı kullanabiliriz. Bakın savoir ve connaître fiillerini öğrenciler birbiriyle çok karıştırıyor. İkisini karşılaştırmalı olarak çalıştık. Hatta Fransızca'da en çok kullanılan yüz fiili detaylı bir şekilde incelediğimiz bir serimiz var. Onun kartını ekleyelim. Fransızca'da en çok, en sık kullanılan yüz fiilin incelemesi diye şöyle kısaltarak yazayım. İzlemediyseniz mutlaka izleyin, çalışın. Zira Fransızcanızı çok ilerletecek bir seri bu. Fransızca'da en çok kullanılan yüz fiili tek tek detaylıca çalıştık. Fiillerle oluşturulan terimleri, deyimleri, ifadeleri, atasözlerini öğrendik. Fiillerin aldığı edatlara, çalışma mantıklarına baktık. Hem de farklı zorluk seviyelerine uygun örnek cümleler, cümle tercümeleriyle pekiştirdik, birleştirdik. Serinin kartı burada. Şimdi biliyorsun derken hangi şahıs zamiri var burada? Tu var. Tu. Zamanı ne? Présent, présent de l'indicatif. Şurada den kurtulmak var. Tembellikten kurtulmak var. Lazım derken hangi fiili kullanmamız gerekiyor? Şimdi devoir'ı kullanabiliriz. Devoir zorunda olmak karşılığını Türkçe'ye veriyor. Zira Fransızca'da en çok kullanılan fiiller listesinde o da var. Yani kartını eklediğimiz seride o da geçiyor. Cümleyi tembellikten kurtulmalısın, tembellikten kurtulman gerekiyor gibi Türkçeden Türkçe'ye kafamızda tercüme edersek Fransızca karşılığını kurmamız daha kolay. Tembellikten, tembellikten kurtulman gerekiyor, gerekir gibi düşünebiliriz. Şuradan başlasak, tu şahıs zamirini koyup savoir'ı tu şahıs zamirine göre présent'da çekip yazsak. Tu sais. Şimdi den kurtulmak karşılığı için ne kullanalım? Hadi şuraya çıkartalım. Şuraya bir yıldız atalım. Neleri kullanabiliriz? Bir yazalım. Se débarrasser desek. Şurada bir aksan aigu var. Débarrasser de den kurtulmak karşılığını veriyor. Başka? Réchapper, réchapper de'yi de kullanabiliriz. Hatta en finir avec kullanabiliriz. Bir şeyi bitirmek, sonlandırmak gibi düşünürsek. Den Kurtulmak diye şöyle yazalım. Şimdi şuradan devam edelim. Tekrar tu ile devam edeceğiz pek tabi. Devoir fiilini présent'da tu şahıs zamirine göre çekip yazalım. Tu dois. Önce şunu alalım. Fiilin çift zamirli fiilin mastar halindeki se'yü özneye uygun bir şekilde değiştiriyoruz. Tu dois te débarrasser. De edatını da koyduk. Tembellik nedir? Onun Fransızcasını bulmamız lazım. La paresse, tembellik. İsim. Tu dois te débarrasser de la paresse diye cümlenin tercümesini yazıp tamamlayabiliriz. Aynı şekilde şuradan bölelim. Tu dois'dan sonra tu dois en finir avec de la paresse desek olur muydu? Olurdu. Réchapper diye ilerlesek. Tu dois réchapper de la paresse desek olurdu. Mastar halleriyle yazıyoruz. Şurada çekilmiş fiil var. Cümlede özneye bağlı çekilmiş fiilden sonra gelen fiil, fiiller mastar olarak kalır, çekilmez. Şunu bir düzeltelim. Buradaki avec edatı. Tu dois en finir. Avec koyduk. De pek tabi kullanmayız. Avec la paresse diye bitirsek olurdu. Peki en güzel tercüme hangisi? Birinci sıraya şunu koyalım. İkinci sıraya şunu koyalım. Üçüncü sıraya da bunu koyalım. Böyle düşünelim. Yine söylediğim gibi siz kendi yaptığınız tercümeyi karşılığı yazabilirsiniz. Mutlaka konuşuruz. Bakalım ikinci cümlemiz nasıl? Hemen şuraya bir yıldız atalım. Fransızcadaki çift zamirli fiiller. Çift zamirli fiiller. Les verbes prénominaux. Ben neden çift zamirli fiiller diyorum? Mantığı nedir? Nasıl çalışırlar? Bir videoda detaylıca çalıştık. Videonun kartı burada. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve çalışın. İkinci cümlemiz şöyle. Orta Avrupa'da sel afetinde en az on sekiz kişi hayatını kaybetti. Kişi karşılığı için ne kullanmamız lazım? La personne kişi karşılığını verir. Şimdi isim dişil olunca öğrencilerin aklına ancak bir kadına gönderme yapar diye düşünüyorlar. Kişi diyoruz, erkek ya da kadından bahsediyor olabiliriz. Sonra hayatını kaybetmek, aynı Türkçe'de olduğu gibi perdre la vie, perdre sa vie karşılığını düşünebiliriz. Ya da direkt olarak ölmek diye düşünsek mourir fiilini kullanabiliriz. Başka ne var? Şurada Orta Avrupa var. Şuraya bir çıkartalım. Çok kolay. Europe Centrale, Orta Avrupa karşılığını veriyor. D D A karşılığı için an edatını kullanabiliriz. En az şuraya yazalım. Au moins karşılığını kullanabiliriz. Bakın bunun için. Au moins. Metinlerde kullanabilirsiniz. Geçen kelimeleri, terimleri, ifadeleri mutlaka ve mutlaka yazın, ezberleyin. Cümlenin zamanı ne? Hayatını kaybetti dediğimize göre cümlenin zamanı şuraya yazalım. Le passé composé, passé composé yani dili geçmiş zamanı kullanacağız. Sel afetinde derken şuraya çıkartalım, şöyle yazalım. Şimdi inondasyonu kullanabiliriz şurada. Inondasyon, sel demek dişil bir sözcük. Şöyle alalım, şuraya doğru çıkartalım. Catastrophe dişil bir sözcük. La catastrophe diye, catastrophe. Bu da afet karşılığını veriyor. Hatta şöyle bir ekleme yapabiliriz şuraya. La catastrophe, catastrophe naturelle, doğal afet demek. Bunu çoğul da düşünebiliriz. Y D S gibi, D A L F gibi sınavlarda kullanılır. Zaten Y D S'de tekrar eden birkaç tane konu var. Açlık, su yetersizliği, küresel ısınma, doğal afetler, yapay zeka gibi belirli başlıklar tekrar ediyor. Y D S Fransızca ile ilgili güzel çalışmalar da yaptık. Kanalımızda var. Şimdi sel afetinde demek için dans la catastrophe, catastrophe de l'inondation desek olur mu? L'inondation. Olur. Ancak bir tane daha yöntemimiz var. İnondasyonu çoğul olarak alıp direkt olarak yazmak. Yani des inondations diye, inondation diye şöyle yazalım. Inondation. Bu da sel afeti, seller gibi düşünürsek cümlenin karşılığını oluştururken durumu kurtarıyor, kotarıyor. Şimdi şöyle yazarak bir ilerleyelim. Au moins diye başlasak en azı au moins dix-huit personnes, on sekiz kişi. Şimdi ont perdu la vie, hayatını kaybetti ya da sont morts desek direkt olarak öldüler gibi düşünsek şöyle. Pek tabii bir tane S getirip akor yaptık. Dans les inondations, inondations.
En Europe centrale diye. Cümlenin Türkçe karşılığını bulduk. Başka, şimdi şurayı yazdıysanız şu kısmı bir silelim şöyle. Mutlaka yazarak ilerleyin diye söylüyorum. Şu kısmı bir çıkartalım. Farklı bir şekilde ilerleyelim. Şimdi Orta Avrupa'da kısmını başa alalım. En Europe, Europe Centrale. Virgülü koyalım. Au moins, en az, au moins dix-huit personnes, personnes. Şimdi şunu kullanalım. Perdre, kaybetmek fiilini passé composé'de avoir yardımıyla çekiyoruz. On, perdu, perdu, la vie, hayatını kaybetti. Sel felaketi yüzünden diye düşünsek. Sebebiyle yüzündeni nasıl verebiliriz? À cause de öyle veririz. À cause de. Hadi şöyle uzatarak gidelim. De la catastrophe, catastrophe de l'inondation diye gidelim. Inondation. Şimdi birazcık uzatarak yazdık ama yüzünden sebebiyle de ekledik. Bu birinci tercümemiz olsun. Bu da ikinci olsun. İkisi de güzel oldu. İki karşılığı da bu Türkçe cümlenin Fransızcası olarak yazabiliriz. Bakalım videomuzun üçüncü cümlesi nasıl? Dünyadaki en güzel doğal parfümü iğde çiçeklerinin kokusudur. Hocam dünyadaki olmamış, yanlış yazmışsınız. Pek tabii yanlış yazmadım. Bilerek böyle yazdım. Karşınıza çıkan metindeki tercüme etmeniz gereken kısım ya da bir metnin tamamı ya da bir konuşmayı tercüme ediyorsanız daha çok geçerli bu durum. Yanlış söylemler, Türkçe'ye tam oturmayan cümleler görebilirsiniz. Bu durumda kafanızda Türkçeden Türkçe'ye tercüme etmeniz gerekir. Böyle bir cümleyle karşılaştığınızda ne yapacaksınız? Dünyanın en güzel doğal parfümü iğde çiçeklerinin kokusudur diye hemen kafanızda kurmanız gerekiyor. Özellikle simültane çeviri ya da daha kolayı ardıl çeviri yapıyorsanız. Şurada bir en karşılığı var. Bu ne? Bu süperlatif. Şuraya bir yıldız atalım. Les superlatifs diye bir ekleme yapalım. Süperlatif konusunu biz daha önce detaylıca çalıştık. Hatta sonrasında örnek cümleler yaptığımız bir videomuz da var.
Videonun kartını buraya ekledim. Mutlaka izleyin ve çalışın. Fransızca'da karşılaştırma nedir, nasıl yapılır? En karşılığı nasıl verilir? Bunlar dil bilgisi açısından önemli konular. Şimdi güzel karşılığını nasıl vereceğiz? Bu bir sıfat. Beau olabilir, bel olabilir. Neye bağlı? İsme bağlı. Parfüm ismine. Hatta doğal parfüm diye de düşünebiliriz. Parfüm eril bir sözcük. Dolayısıyla bizim beau karşılığını kullanmamız gerekiyor. Doğal derken naturel kullanabiliriz. Sonra en güzel derken le plus'ü kullanacağız pek tabii süperlatif için. Dünyanın derken dünyadaki diye düşünebiliriz. Du monde ya da au monde karşılıklarından birini kullanacağız. Bu arada le monde dünya demek. Bunu da ekleyelim şöyle. İyi de çiçekleri sözlüğe baktığınızda karşılığını bulamayacaksınız. Çiçek ne? Çiçek la fleur. İğde çiçeği la fleur d'oléastre, oléastre. Bunu da ekledik. Şimdi şurada ninnin var. Bunu nasıl vereceğiz? De edatı ile verebiliriz. Bakın de edatı normalde den, dan karşılığını veriyor. Tamlama görevinde ise nin, nın karşılığını veriyor. Cümlenin tercümesini yapmaya başlayalım. Takıldığımız yerlere ekleriz. Şimdi le plus en karşılığını verdik. Le plus beau en güzel parfüm, parfüm naturel du monde, au monde ikisi de olur. Du monde dünyanın en güzel doğal parfümü. Dir dır'ı vermemiz lazım. Bakın şurada dir dır var. Être fiiliyle verebiliriz. Şuraya bir ekleme daha yapmamız lazım. Bakın odeur koku demek. Bu da dişil bir sözcük. E l'odeur de. Şimdi de ile birleştireceğiz ama de la fleur d'oléastre iyi de çiçeklerinin derken çoğul kullanıldı. De fleur d'oléastre diyeceğiz. D'oléastre noktayı koyalım. Bakın şurada de edatı yani tamlama yaparken kullandığımız de artı les fleurs'ün l'si diye düşünürsek biz bunu birleştirip kontrakte edip d diye kullanıyoruz. Bunu belirsiz artikel, belirsiz artikel D ile karıştırmayacağız. Burada öğrenciler bazen şöyle bir şey karıştırıyorlar. Şimdi l'odeur sözcüğü dişil. E hocam biz bunu la plus belle diye ilerletmemeli miydik? Hayır, buradaki parfüm naturel'e bağlı. O yüzden le plus beau diye ilerlememiz daha doğru. Bir okuyalım, doğru olmuş mu? Kontrol edelim. Dünyanın en güzel doğal parfümü iğde çiçeklerinin kokusudur. Le plus beau parfum naturel du monde est l'odeur des fleurs d'oléastre. Şurada au monde deseydik, şunu da hiç silip değiştirmeseydik, yani cümleyi bu haliyle doğruymuş gibi kabul etseydik, au monde ile tam karşılığını da oturturduk. Yani ikisini de kotarırdı. Bakın bir cümlede işimize yarayacak bir sürü şey öğrendik. Dünya ne demek? Dünya. Sonra dünyadaki dünyanın karşılığını nasıl veririz? En karşılığı süperlatif, güzel sıfatı, doğal, parfüm ismi, iğde çiçekleri ismi, ninnin tamlaması, koku ne demek? Dir, dır, yim, yım, sin, sını hangi fiille veririz? Hangi konuyu çalışırsak çalışalım, geçen örnek cümlelere hep böyle bakın. Yani kendi işinize yarayacak her şeyi çekip almayı deneyin. Cümle çözümlemesi, metin çözümlemesi mantığını kafanıza yerleştirebilirseniz, Y D S gibi sınavlarda da soruları okuyup anlamanız çok daha kolay olur. Ve videomuzun sonuna geldik. La fin de la vidéo, Türkçe Fransızca çözümlemeli cümle çevirisi serimizin sekizinci videosunun sonuna geldik. yüz videodan oluşan bir seri. Her videoda üç cümle, toplamda üç yüz cümle çalışıyoruz. Her hafta bu seriden yeni bir video yayınlıyorum. Farklı konu başlıklarından farklı seviyelere uygun cümleler geçiyor. Y D S, DELF, DALF gibi sınavlarda işinize yarayacak ipuçlarını da yeri geldikçe söylüyorum. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri. En başta söylemiştim. Abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, fikirlerinizi benimle, yorumları okuyan başka takipçilerle paylaşmayı unutmayın. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hem bu serinin devamında gelecek videolardan hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Videonun linkini Fransızca çalışan arkadaşlarınıza, yakınlarınıza göndermeyi unutmayın. Onlar da çalışıp faydalansınlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.